Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Kenan Yıldız'la birlikte 1900 derece kadar çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani büyük ihtimal maç alsak 1900 derece çıkacağız. Kenan Yıldız'ı istiyordum zaten paketten ve o da geldi arkadaşlar. Özellikleri çok iyi. Boşluk kollayan bir oyuncu. Yani bence standardın üstünde özellikleri var. Benim çok hoşuma gitti Kenan Yıldız'ın. Bitiriciliği 84, hızlanma güzel, dengesi, fiziksel temasıyla her şeyle güzel. Ve hiç uzatmadan maçımıza geçelim. Kazanırsak 1900 dereceye çıkıyoruz arkadaşlar. Adriano'nun bir tık bana artısı oldu arkadaşlar. Çünkü yani solak bir forvete ihtiyacım vardı. Adriano bu forvet ihtiyacımı iyi giderdi. Tek attık bildiğiniz üzere. İzlemediyseniz de bu iki önceki videoya giderekten izleyebilirsiniz. Adriano dönemi biliyorsunuz. Rakibimiz de geldi arkadaşlar. Bu videoya bir 1900 derece hatırına bir 20 like diyorum ya. Bu sefer 20 like gelirse çok sevinirim. 1726. geldi. Oha. Yani ilk 2000'den biri geldi arkadaşlar. Bu videoya 20 like gelirse sevinirim ve 1900 dereceye çıkarsak da hoş geldin 1900 derece diyelim arkadaşlar. Kenan Yıldız full geliyor. Kubo. N'Golo Kante full gelmiş alırım. Forvet attığımız bir tık sıkıntı gibi. Suarez'i alacağım. Adriano'nun yanına ama çevik biri lazım. Yani Rummenigge kalsın şimdilik. Rakibimize baktık. 4-2-2-2 oynuyor. Böyle bir dizilişi var. Yani bir tık şey gibi diziliş. Bilmem arkadaşlar, yani adam 1756. Japon bir arkadaşımız. Bakalım inşallah kazanırız. Kazanırsak sağlam. Büyük ihtimalle kazanırsak %100 1900 derece olacağız. Bizim takım bu şekilde. Rakibin takımını bilmiyoruz arkadaşlar. 12 takımını da bakacağız. Baktık zaten de takımına. Neyse arkadaşlar, çok şey yapmayayım. Ben hazır verince başlattım tekrardan kaydı. Evet, rakibimiz de geldi arkadaşlar. Bizi bayağı fazla bekletti. Arapmış. Allah'ım. Nedir benim bu Araplardan çektiklerim ya. Berkaç yapabilir. Güzel sürüyor aslında. Kenan Yıldız ilk topla buluşması fena değil. Adriano'yu görsem bir hata. Geldi Kenan Yıldız, hadi aslanım. Hadi aslan. Ah be. Kenan Yıldız. Hitoshi Nakata. Güzel bir Mevlana dönüşü yaptı. Aşağı gördü. Tamam, topu diktik. Adriano kafayı indirirsen mükemmel olur oğlum. İndiremedik. Şöyle görsem. Aa, çok kötü pas verme derken çok kötü. Keşke orada bir verkaç güzel pası yapsaydım derken bir şeyler oldu. Momentum verir mi bize? Sanki bir tık momentum aldık gibi arkadaşlar. Adriano. Kenan. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan Yıldız. Bir iki şutu denedik de. Olmadı. Orada bir karambolden gol olsaydı çok güzel olurdu. Kenan da fena vurmadı. Bakalım. Bir orta kafa deneyeceğiz. Duran top 6 pas dedim şöyle. İçeri doğru gelsinler. Şöyle kullandım. Yakın direkte sağlam. Bastoni. Vurun. Tamam, bizde kalır mı? Kaldı.
Ah be, çok da güzel. Aslında Adriano'yu gördüm orada kapatsın diye de. Orada offside'da on Rooney'e girdik. Gerçi Adriano da offside'daymış. Neyse bakalım, henüz maç daha yeni başladı. Şuraya atarsa çok güzel olacak. Diego Costa. Şöyle atarsan çok güzel olur. Hadi aslanım. Ah be. Verkaçlarını yersek çok sıkıntı olacak. Zaten adam. Hadi Kenan. Adamsın Kenan. Ya ah tamam, çok güzel. Şöyle bir şey deneyeceğim. Hadi Adriano. Tamam. Kenan. Kenan alır mısın? Ya dönerek iyi oynuyor aslında. Şöyle. Full dönerek oynuyor. Sakin bir oyuncu. Ama biz sakinliğe pek gelemiyoruz. Kenan Yıldız. Çok hızlı pas be. Yapma be Kenan'ım. Biraz daha kontrollü bir pas olsa yok mu? Kenan'ın dengeli pası olacaktı. Çok güzel olurdu. Şöyle görsem. Ah be Adriano. Çok kötü. Geliyor rakibimiz. Toshi Nakata. Nakata ile geldi. Tamam. Dikelim abi böyle topları. Böyle topları dikin arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle. Defansta oynamayın Kenan. Kenan. Hadi Kenan, senden bir şey olma, bir şeyler bekliyorum. Dikelim tekrardan topu. Orada basmayacaktım. Çok yavaş vurdu. Orada zaten basmamayı denedim de. Neyse, Allah'tan yavaş bir vuruş oldu. Hadi Kenan. Kenan bizi çıkart be aslanım. Ah be. Bir hata mata bir şeyden faydalanamaz mıyız diye bakıyorum da. Ya adam da zaten çok sağlam oynuyor. Baksana nasıl dikkatli oynuyor. Ha tamam, çok güzel. Kimmich iyi saldı. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda ölüm sessizliği resmen. Ne o gelebildi adam akıllı ne ben gelebildim. Yani topla oynama isterseniz çok kötü. Aslında Kenan'ı bir tık GF alıp risk alıp ofansife mi kaçsam diye düşündüm de. Bekleyelim. Olmadı öyle yaparız arkadaşlar. Henüz bakalım daha bir şeyler olmadı. Rakibimiz de bu arada gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şöyle gelir bize be. Gelmedi. O topu biz alır mıyız? Çok sıkıntı. Oy kaleci adamsın. Bir de çıkartma kornele. Çok iyisiniz. Adamın ilk tehlikeli şutu oldu. Şöyle görsem Adriano. Sen şaka... Tamam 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 tamam. Tam sen şaka yapıyorsun diyecektim. Hadi Rumi indir aslanım. Edgar Davids. Tamam. Ruud Gullit. Hadi Kenan.
Tamam, çok iyiyiz. Gullit gitsin. Tamam. Aa, faul. Samuel Ricci kim abi ya? Hiç tanımadığımız bir oyuncu. Jules Koundé. Hadi. Ah be, çok kötü. Aha. Wow, paslar nasıl geçmiyor abi? Çok güzel pas. Rummenigge. Hadi be. Kontrol de edemedik topu. Bir oyuncu değiştirelim acilinden. Yamulttuk resmen adamı orada. Hitoshi Nakata'ya yazık oldu. Çok sessiz maç arkadaşlar. Çünkü yani rakibimiz bayağı ilk 2000'in içinde. Batista'yı alacağım. Kenan kalsın. Kubo'yu alacağım şöyle. Hatta Kenan'ı. Dediğim gibi GF oynatıp kontra hedef vereceğim. Risk almamız lazım arkadaşlar ya. Yoksa yani fena gideriz. Şöyle kontra hedef Kenan. Kubo güzel oldu. Tamam bakalım. Yedeklerimiz gayet iyi. Stoper hattımız iyi. Adriano'nun yerine birini alsam mı diye düşünüyorum da. Aslında Adriano'nun yerine bir Suarez'i alsak mı arkadaşlar? Suarez'i alalım ya. Adriano'nun yerine bir Suarez yakışır. Rakip de bu şekil oynuyor. Tekrardan hazır verince ben kaydı başlatayım. Evet, tekrardan hazır verdi rakibimiz. İkimiz oyuncu değişikliklerine gittik. Şöyle bakıyorum. En üstü görebilir aslında. Şuraya da tutuyorum da arkadaşlar. Nereye göreceği çok. Üst tarafta adam var. O topu bir kaparsak. Ya çok rahat, çok güzel oynuyor. Çok sakin oynuyor. Elinden geldiğince Eto. Yapma. Kornel'e çıktı. Adam adama diyemedik. Kalecimiz iyi dayanıyor. Yani bizim artık bir şeyler yapmamız lazım. Yani adam çok rahat geliyor arkadaşlar. Çok kıvrak oyuncuları iyi kullanabiliyor. Kornel'den yersem yerim. Ama ayrıldığımıza hayırı açalım. Jules Koundé. Offside. Edgar Davids. Oy, yiyorduk az daha. Allah, rakip bizi bombardımana tuttu. Şöyle atsam ileri doğru. Pickford. Şöyle indirirsin Suarez. Ah be Kenan'ım, bir de seni aldık. Hadi Batistuta. Kenan. Ah be Kenan'ım. Batista'dan. Adamsın. Ben oraya... Kenan! Ah be Kenan!
Hocam faul mal bir şey yok mu? Yapamadık. Hadi Kante. Çok iyisin oğlum. Uy, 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 uy. Beyler yok böyle bir şey. Kenan'dan harika asist. Batistuta adamsın. Hemen stoper, hemen stoper, hemen stoper. Hemen stoper aldım takımı. Yok böyle bir şey. Kenan Yıldız. Bir yıldız gibi doğuyor. Gol yersek çok üzülürüm. Şaka yapıyorsun. Wan-Bissaka. Dik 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 dik. Adamsın Kenan ya. Çok güzel oynadı orada. Hadi Kante. Tamam ver kaçını yemeyelim. Tamam Kante dik. Kante bir daha dik. Dik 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 ya şaka yapıyorsun. Dikin abi, dikin abi. Ve maçı kazandık. Maçı kazandık Kenan Yıldız. Abi çok iyi oldu be. Elin Arabına gücümüzü gösterdik arkadaşlar. Çok güzel. Ha, ya çok zorladım. Çok fokuslanarak oynadım. Yani yok adam gerçekten çok iyi oynuyor arkadaşlar da yani <laughs> bir tık şansa yendik gibi bir şey oldu. Ya hep onlar mı şans yiyecek abi? Biraz da bir şans yenelim. Ya abi Kenan Yıldız mısın nesin ya? Adamsın Kenan. 7 nokta almış orada. Çok güzel gördük orada. Mor attık. Bilerek mor yıldız attı. Mor pas attım. Yani çünkü geçeceğini hissetmiştim orada. Batistuta da çok sağlam kafayı vurdu arkadaşlar. Rakibimiz şu an deli oluyordur. Olsun Arap sonuçta ne olacak? Ya şöyle Kenan'ın golünü göstermek istiyorum bir kere daha. Şöyle abi burada galiba gol olmuştu. Evet evet gol burada. Abi şurada Kenan mükemmel görmüş orada Batistuta. Çok güzel bir kafa. İnanılmaz bir gol. Ya maçı da 1-0 kazandık. Ve 1900 derece çıktık arkadaşlar. Bayağı sağlam puan alacağız rakipten. Bizden bayağı üstündü. 14 puan aldık. Normalde 9 puan alan ben 14 puan aldım. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Kenan da fena değil. İdare edilir. Çok gene de iyi bir kart. Aşağıdan gelen horoz ve tavuk sesleri için de üzgünüm arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.